Kimse gelmiyor. Zaten yeni açıldık. Of, bekle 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 bekle. Aa bak birileri geliyor. Ya kardeşim çok hızlı koşuyorsun. Baba. Bak babam bile gelemedi. O yüzden düşüyorsun. Baba, hadi çocuklar bir sepet alalım. Gelin. Gel Pati. Duyurulur. İki kişilik video. Hmm. Acaba ne alalım? Hadi. Bin buraya. Ay düştüm. Gel. Hadi baba, annem buradan bir tabak alalım demişti. Tamam o zaman şu küçük küçüğü alalım. Ben alacağım ben. Ay fırlıyor bu. Fırlayan bir tabakmış. Baba, mavi tabak alabilir miyiz? Alamazsınız. Ya. Abla bir şey de sen de öyle bir duyma. <clears throat> Alalım baba ya. Evet, koyarım ben. Peki alalım. Peki alalım. Ya ben bunu alacağım baba. Öyle beklemeyin. Ben de bunu alacağım. Yok mu? Af. Fırlayan tabak mabak değil bu. Hadi koyalım. Aa. Ben niye bekliyorum? Hadi ya, hadi ilerleyelim. Marş marş. Ya, hep markette zaten böyle yapıyorsunuz. <clears throat> Artık hiçbir şeye izin vermeyeceğim. Ben size alacağınızı söyleyeceğim.
Bir dakika dur.
Ya ya uf uf uf. Ben kendim istediğimi seçeceğim işte. Hı. İyi seç tamam. Hmm. Artık bunu alıp ay gideceğiz. Buradan istediğiniz bir şey var mı? Ben şunu istiyorum. Ben de bunu istiyorum.
Tamam o zaman koyalım. Yürüyün. Oho, anneniz buradan çok bir şey istedi. Ben alır mıyım? Ay, ay artık bilemiyorum. Anneniz şunu istedi, şunu istedi, şunu istedi. Bir de şunu istedi. Tamam. Sepete koyalım. Ki buradan hangisini alalım? Zaten iki şey var. Söyleyin. Ha, ben şu tabağı alacağım. Ne olur baba. Tamam. <laughs> Buradan ay. Anneniz bir beş tane bir şey istedim. Siz de bir tane toka alabilirsiniz.
Merhaba efendim, yardım edebilir miyim?
Hmm, evet. Şuradan çocuk bir iki yaş tokası, bir de on beş yaş tokası var mı?
Tabii ki de var. Ee, iki yaş tokası böyle efendim.
Tamam.
Bir de şöyle bir iki yaş tokamız var.
Şu, şu iki yaş mı?
Evet, o da iki yaş.
Yok, onu alalım. Bu?
O da iki yaş.
Hmm, on beş yaş.
Ee, on beş yaş için bu var. Bu iki küpe var.
Hmm. Hangisini istiyorsun?
Bu da var.
Ben şunu, şunu istiyorum babacığım. Tamam. Bunu koyalım. Sepet nerede?
Başka istediğiniz bir şeyler var mı?
Yok, şuralardan falan alırız umarım. Çocuklarım duruyor. Baba baba annem buradan bir sürü toka is- ay beş tane toka istemiştim. Aa doğru, unutmuşum. Hmm, şunu alalım.
Hmm, müzik çok.
Şunu alalım. Şunu alalım. Üç. Şunu ve şunu. Tamam. Buralardan eşya alamayız. Hiç kusura bakmayın çocuklar. Biliyorum Petim. Şuralardan falan bir sürü var ama hiç alamam.
Ama baba, benim okulda kalemim bitti. Kalem alabilir miyim?
Bir tane alıyorsun.
Hı hı.
Zaten doldu hep. Bir tane dedim.
İşte.
Ay acaba acaba paramız kaç olacak?
Hı.
Çok.
Efendim buyurun, kasa şu tarafta.
Tamam. Çocuk. Hmm. Aa doğru. Şu. Ay. Şu ay.
Hepsini okuttuktan sonra. Ee, ve bu da sonuncuydu efendim. Şimdi toplam paranıza bakayım. Toplam paranız iki yüz altmış dokuz lira.
Of! Hep bir sürü aldık diye böyle mi oluyor? Of tamam artık ödeyelim.
Efendim taksitli de verebilirsiniz. Ya da kredi kartıyla.
Yok istemem. Bunu hemen eve götürüp gelebilir miyiz?
Tabii ki de. Ver.
Şunu da şuraya götüreyim bari ben. Hmm, yerime götüreyim.
Evet kanka, hadi gel bakalım gezelim. Ne ne? Bir dakika. Buradan bir şeyler alalım bence.
Ne alalım?
Bence şu küçük kabı alalım. Aa, burada poşet alıp gelsene kanka. Aldım geldim kanka. Şunu alalım. Hmm. <clears throat> Hadi gidelim. O şu işe. Burada sadece bir tane bardak var. Onu da alalım. Pikniğimiz için lazım olur. Hadi gel bakalım kanka.
Aa, ne alacaksınız? Ba- ba- bakabilir miyim?
Bir dakika. Ne? Yemekler. Hmm. Yemeklerden şu köpek mamasını alalım. Evde bir köpek besliyoruz da.
Köpek mam... Köpek... Hmm.
Ee, şunu alalım. Sonra bir de şunu alalım. Tamam. Bakım eşyalarına gerek yok. Biz kız değiliz. Hı hı. Tokalar. Aslında ben sevgilime toka alabilirim. Hmm, onu bunu alacağım. Ve de bunu. Tamam ama tokaların parasını sen ödersin bak ona göre. Tamam tamam ben öderim. Ben de buradan. Ben de buradan sevgilime bir şey alayım. Şöyle bir şey. Bir de şunu... Yok bunu almayacağım. Buradan ben bir çocuk çocuğumuza e, şu kalem, kırmızı kalemler alayım. Bir de şu silgiyi. Bir de şunu alayım. Hey ne dürtüyorsunuz?
Görmemiştik. Ama yeni bir şey.
Aman neyse yürü kasaya.
Yeni bir şeyler geldiği için. Aa, hmm. Tamam.
Hepsini okuttuktan sonra.
Evet, bu da sonuncu. Tam.
on beş.
Ne?
on beş dedim.
Galiba burası çok ucuz. Bu kadar eşya aldık. on beş lira tuttu.
Evet. Ay pardon pardon yüz on beş.
Ne?
yüz on beş.
Vallahi ucuz dedik, nazar değdirdik. Kapıp gitseymiş daha iyiymiş. Buyurun. Yarısını da ben vereyim.
İsterseniz biletle veya, veya aldığınız şeyleri sayıp kredi kartıyla veya taksitle yapabilirsiniz.
Yok, teşekkür ederiz. Ya da kredi kartıyla alalım mı? Tamam.
Alın paranızı.
Al bunu da senin de. Kredi kartını ben vereyim. Buyurun.
Hoşça kal. Ne bekliyorsunuz?
Doğru doğru.
Abone, abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı, şu istekli videolarınızı yazmayı <laughs> unutmayın.
Abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı, istek videolarınızı yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bir ikili video yaptım. Ee, inşallah beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere.
Bay bay.